Lezzet Testi kanalımıza yepyeni lezzetler keşfetmeye hoş geldiniz arkadaşlar. Yine yepyeni ürünlerle karşınızdayım. Gerçekten kaç yüzüncü tadım testi oldu bilmiyorum. Bir ara sayım yapacağım. <laughs> Ama günlük ürün inceleme videolarımızdan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olup o zil simgesine basmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, yepyeni milkshake'lerle karşınızdayım. Daha önce aylar aylar önce bu Dimes Milkshake'in bir çilekli çeşidini denemiştik. Fakat bu birazcık değişik geldi bana. Çünkü şöyle yan tarafına baktığımda görüyorum ki ben bu milkshake'i direkt şöyle hemen 2-3 saniye çalkalayıp açıp içemiyorum. Çünkü en az 2-3 dakika sallamam lazım. Birinci aşama ki 2-3 dakika bence gayet uzun bir süre. Daha sonra şöyle kulağıma tutup içindeki ses kesilene kadar beklemem lazım. Ondan sonra açıp içeceğim. Tabii ki de ben sizleri bekletmeyeceğim. Dilerseniz hemen tadım testine başlayalım arkadaşlar. Şöyle ki bu kahveli bir çeşit, kahveli sütlü içecek diye geçiyor. İçeriğinde de evet gerçekten az bir miktarda olsa çözülebilir kahve var. Buna baktığımız zaman da görüyoruz ki brownie'li yazıyor. Brownie aromalı daha doğrusu. Çikolatalı ve kakaolu sütlü içecek diye geçiyor. İçerisinde tabii ki de brownie yok fakat brownie aroması var. Yalnız bir de çikolata tozu var. Evet. Şimdi hangisinden başlasak, ben hemen şöyle kaseleri getiriyorum. <laughs> Biliyorsunuz içecekleri ben böyle bunlarda içmeyi seviyorum. Hoşuma gidiyor. Bir de sizlere çok daha rahat bir şekilde gösterebiliyorum. Evet, ben ilk önce kahveliden başlamak istiyorum. 2-3 dakika boyunca sallıyorum. Bayağı uzun sürdü. En az 2 dakika boyunca çalkaladım. Hani şurada bir resim var ya, böyle kulağa tutmuşlar. Sesi kesilene kadar dinle. Ben onu yanlış anlamışım. Şöyle ki bakın hiç ses yok. Bir süre sonra arkadaşlar sallarken içinden hani çalkalama sesi çıkar ya. O ses bitiyor. Bakın hiç ses yok. Sanki boş bir şey sallıyorum. Demek ki şu an kıvamı olmuş. Hemen açıyorum. Dimes kahveli milkshake deniyoruz. Aa, rengi beklediğimden açıkmış. Ben böyle koyu renkli bir şey bekliyordum. Evet. Oo, mis gibi kahve koktu. Şimdi hemen tadım testine başlayacağım. Çünkü bekletmek istemiyorum. Hemen akabinde brownie'li olanı deneyeceğim. Ve Dimes kahveli milkshake tadım testine başlıyorum. Hemen yorumumu sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Kahve aromalı bayram şekerleri var ya hani, kahve aromalı bonbonlar. Onun birebir tadının sütle yumuşatılmış hali diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Ama hoş bir lezzeti var. Şimdi hemen ben bunu 2 dakika boyunca <laughs> çalkalıyorum. Sonra yine sizlerle burada buluşuyoruz.
Evet, bunu da bir 2-3 dakika çalkaladım arkadaşlar. Gerçekten insanın kolu yoruluyor yalnız. Bunu sevgili Dimes acaba böyle bir dakikaya falan indirmenin yolu yok mudur? 2-3 dakika bayağı bir zorlayıcı oluyor. Şimdi <laughs> evet, ortamı salla. Gerçekten salladık. Browni aromalı, aynı zamanda içerisinde çikolata tozu olan, bu arada her ikisinde de pancar şekeri kullanılmış. O detayı atlamayalım ve bunun rengi gerçekten de daha koyu. Ama ambalaja baktığım zaman sanki kahveli olanın rengi daha koyu olacakmış gibi hissetmiştim. Evet, şimdi tekrar bismillah diyorum ve artık tadım testine başlıyorum. Dimes Milkshake Brownie'li. Daha önce hiç tatmadığım bir aroma bu. Tekrar bakacağım. Gerçekten değişik. Evet. Aroması gerçekten değişik arkadaşlar. Ben böyle yapay bir kakao, yapay bir çikolata, yapay bir browni aroması gelecek zannettim ki o tarz yapay aromaları gerçekten sevmiyorum. Bunun aroması çok değişik. Daha önce hiç tatmadığım bir aroma. Hem çikolatalı süt içiyorsunuz hem de gerçekten derinlerden böyle bir gerçekten browni tadı geliyor ya. Çok enteresan, yani nasıl yapıyorlar bu tadı bilmiyorum ama tekrar bakacağım üçüncü olarak. Güzel. Güzel. Hiç yapaylık yok. Böyle gerçekten kakaolu süt içiyormuşsunuz gibi. Değişik bir şey. Bunun ben şey yapasım geldi. Böyle dondurma kalıplarına koyup dondurma olarak dondurabilirim buzlukta. Hoşuma gitti. Evet, ayrıca özellikle kahveli olanın içerisine buz koyup bence kullanılabilir. Şimdi ben böyle içten içe diyordum ki galiba kahveliyi daha çok beğeneceğim. Çünkü bundan yapay bir şey çıkacak diye düşünüyordum. Ama tadı beni şaşırttı. Çünkü hiç yadırgamadığım bir lezzet çıktı. Yani ay işte bu yapay, ben bunu içmem diyemiyorum. Çünkü farklı bir aroması var. Yani daha önce ne Türkiye'de ne yurt dışında denediğim, tadına baktığım lezzetlere pek benzemiyor. O yüzden ben şimdi hemen puanlamama geçmek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten kahveli olanı buzla ben tavsiye ederim. Buzlu kahve içmiş gibi olursunuz. Evet ve puanlama. <laughs> Bu arada sizler denediniz mi? Ve 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Şimdi hemen burada videoyu durdurup puanlamanızı yapmanızı rica ediyorum. Bakalım kimler kaç puan veriyor. Bu arada bunların başka çeşidi var mı bilmiyorum. Aldığım yerde iki çeşitli, böyle bakkal gibi bir yerden aldım. Şimdi gerçekten çok zorlanıyorum. Yani onu ayrı beğendim, bunu ayrı beğendim. Bunun tadı yapay gelmediği için bana bir 10 üzerinden rahat rahat 7 veriyorum. Kahveli olanı daha çok benimsedim. Özellikle buzlu olarak tüketebilirim.
Gördüğünüz gibi ikisi de hoşuma gitti. Fakat sanki kahveli hem kahve içiyorsunuz, hem süt içiyorsunuz, hem milkshake içiyorsunuz, hem de buzlu soğuk bir kahve içebiliyorsunuz. O yüzden bence bir puan öne geçti. Evet, tam olarak bu. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için, damak tadıma güvendiğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Kanalımıza abone olmayı, zil simgesine basmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.